Arkadaşlar merhaba. İnternetten N11'den bir su pompası sipariş verdim. Görüyorsunuz 15 Mayıs. Bugün saat ve tarih ne zaman? 15 Mayıs. Bugün de 19 Mayıs. 4 gün geçti. 15 Mayıs'ta bir indirimle beraber bir motor siparişi verdim. Ama motor geldiğinde pek de canlı çalışmıyordu. Pek de lityum pil olarak gelen bize bir saniye. Yani içinde bize gelen pil şuydu. Bu pil yani lityum pil diye geliyor bize. Ama küçükmüş. 18650 pil bu şekilde. Boyutu görebiliyor musunuz? Şu an bu kablolu pil, içinden gelen pil. Bu normal orijinal 18650 pil. Bu bunun içinden gelen şarjlı devresi, yani öyle bir şey. Biz bunu değiştirdik. Biraz modifiye ettik bu pompayı. Ve üzerinde de bir düğme vardı. Bastığımız zaman çalışıyor. İkinci bastığımız zaman tekrar duruyordu. Bu da çocukların ve çok acil durumda mutfakta kapı çaldı, mutfakta yemek pişirirken falan düğme elimiz takılı kalınca birinci basınca ve suyun taşma riski oldu. Bunu biz biraz modifiyeli basmalı böyle bırakıyoruz böyle. Çekvatlı bir düğme yaptık yaylı. Böyle çocuklar oyuna gitse, oyuncak gelse, bir şey olsa hemen mecburen bırakmak zorunda kalıyoruz ve su boşa akmıyor. Ve içindeki devreler çok basit, onu göstereceğim size. Kendimiz bir lityum pil taktık içine. Evet arkadaşlar, içini biraz açtık ama açamadık. Biraz içine lityum pil şarj devresi taktık. Buradan USB'den tekrar alıyoruz. Micro USB'de. İçine lityum pil ama büyük pil taktık. 18650 orijinal. Biraz modifiye ile ama hakiki orijinal pil taktık. Motoruna dokunmadık. Ama şarj devresini USB ile aldık. 40 TP 4056 idi galiba. Buraya taktık. Miliamperi de güzeldi. Şu an bu şekilde kullanıyor ve düğmeyi de iptal ettik, orijinal düğmesini. Böyle yaylı düğme taktık. Mecburen basınca çalışıyor, çekince bırakıyoruz. Bu şekilde ama öyle çift motorlu ilanıyla aldık ama hiç çift motorlu ilanı yok bunda. Çift motor yok. Zaten çift motor olma imkanı da yok içinde. Yer yok zaten. Ama ben bu kadar kalitesiz bir işçilik görmemiştim gerçekten.
Yani bir şu pile bakıp bir de bu pile bakar mısınız? Lityum pil diyorlar. Yani çok basit. Halbuki içinde büyük pil takma yeri varmış. Ben taktım mesela, onu aldım. Devresi de çok basitçe bir devreymiş. Yani bununla siz 40-56 değil, bu lityum pil şarj devresi de değil. Bununla nasıl şarj ediyoruz? Yani ne derece verimli olabilirdi? Yani yazık. Biz böyle modifiye ettik su pompasını. Gayet çocuklar da verimli kullanıyor. Tabii yani güzel şu anlık. Tavsiye ederim herkese. Böyle bir şey yaparsa memnun kalır. Ama tabii yapabilen yaparsa. Şimdi şarja taktık USB'den. Şarjımız alıyor. Tabii önceden üstte bir bu devrede kırmızı bir led yanıyordu ama oraya takamadık, uyarlayamadık. Gerek de yok. Zaten kapanınca şu kapak buradan da görünüyor.
Baba.
Buradan şöyle biraz daha buradan kırmızı görünüyor. Yani dolunca mavi görünüyor. Yani bu şekilde yapabilenler tavsiye ederim.